Bedeni güçlendirmek için kasları çalıştırmak gerekir. Beyni güçlendirmek de bundan çok farklı değildir. Yeni bir bilgiye eriştiğimizde beyinde yeni bağlantılar oluşur ve hâlihazırda mevcut olan nöral yollar daha da güçlenir. Uzmanlar bu değişim ve adaptasyon becerisini plastisite olarak adlandırıyorlar. Plastisite beynin doğal durumudur ve her daim sürdürülmesi gerekir. Yeni bilgiler öğrenmediğimizde zihin sıkılır ve atalete düşer. Bu nedenle zihni güçlü tutmak için bazı zihinsel beceriler edinmek ve bunları her gün uygulamak çok faydalıdır. İstersen zihnini keskin tutacak altı pratiğe hep beraber göz atalım. bir. Kelime dağarcığını geliştir. Zeki görünmenin hem kişisel hem mesleki açıdan avantajları olduğu kesin. Ancak geniş bir kelime dağarcığı sadece zeki görünmeni sağlamaz. Seni bizzat daha zeki yapar. Daha çok kelime bildiğinde karmaşık fikir ve kavramları daha rahat ifade edebilirsin. Kelime hazinen geliştikçe bu kelimelerin ifade ettiği kavramlar zihninde şekillenir. Bu sayede daha çok kelime öğrenmek kişisel gelişiminde yeni kapılar açar. İşte sana yeni kelime öğrenirken kullanabileceğin bir alıştırma. Kitap okurken yanında defter bulundur. Bilmediğin bir kelimeye rastladığında onu deftere yaz. Daha sonra sözlükten kelimenin anlamına bak. Ertesi gün kelimeyi gün içinde beş kere cümle içinde kullanmaya çalış. iki. Yapboz çöz. Düşünme ve problem çözme becerisini arttırmanın en iyi yöntemlerinden biri de yapboz parçalarını bir araya getirmektir. Yapboz çözmek genel anlamda zihne hız kazandırır ve kısa süreli hafızayı güçlendirir. Yapbozun asıl faydası görsel, mekansal hafızayı geliştirmesidir. Yapboz yaptığında birbirinden bağımsızmış gibi görünen parçaları inceleyip onları büyük resmin içindeki yerlere yerleştirirsin. Bunu sürekli yaptığında beynin görsel, mekansal işleri yapan kısmı gelişir. Bu gelişim araba park etmede, harita okumada ve yeni dans hareketleri öğrenmede çok daha başarılı olmanı sağlar. üç. Rubik küpü çöz. seksenlerin popüler zeka oyuncağı Rubik küpü zamanımızda biraz demode görülebilir. Ancak bu oyuncağın zihne çok faydalı olduğu biliniyor. Rubik küpü çözmeye çalışıyorsan onu sayısız kere döndüreceksin demektir. Bu hareket kas hafızanı güçlendirir. Eğer müzik aleti çalıyorsan veya hızlı klavye kullanmak istiyorsan sadece bu hareket bile tek başına işine yarayacaktır. Rubik küpün asıl faydası problem çözme yeteneğini geliştirmesidir. Küple uğraştıkça aynı renkteki parçaları bir araya getirmenin yeni yöntemlerini keşfedersin. Zaman içinde bu konudaki yaratıcılığın gelişir ve bu gelişim günlük işlerini yaparken daha akıllıca çözümler bulmanı sağlar. dört. Meditasyon yap.
Günde on beş dakikalık bir meditasyon seansının beyinde pek çok olumlu etkiye neden olduğu araştırmalarla kanıtlanmış durumda. Meditasyon bir konuya odaklanmana yardımcı olur. Sakince bir objeye veya nefes alışverişlerine odaklandıkça konsantrasyon gücün artar. Meditasyon aynı zamanda hafızayı güçlendirir. Düzenli meditasyon yapan kişiler zamanla beyin dalgalarını kendi iradeleriyle ayarlamayı öğrenirler. Böylece kişi odaklandığı konu dışındaki tüm uyaranlara kendini kapatabilir. Bu da daha az kafa karışıklığı ve daha güçlü hafıza demektir. beş. Dil öğren. Yeni bir lisanı anlamak beynin yapabileceği en zor işlerden biri sayılır. Yeni öğrenilen dilin yapısı ana dilinden farklı olduğundan lisan öğrenirken beyin yoğun olarak çalışır. Bu nedenle lisan öğrenmek zekayı arttırmanın ve yaşlılıkta Alzheimer's gibi beyin hastalıklarından korunmanın en iyi yollarından biridir. Araştırmalara göre birden fazla dil bilen insanlar planlama ve organizasyon işlerinde daha iyiler. Onlar daha yüksek konsantrasyona sahipler ve uzun vadeli hedefleri hayata geçirme konusunda başarıları daha fazla. Ayrıca bu kişilerin zihinsel esneklikleri ve yaratıcılıkları daha yüksek. altı. Diğer elini kullan. Araştırmalara göre zihinsel becerileri arttırmanın yollarından biri de günlük işleri yaparken baskın olmayan elini kullanmaktır. Beynimiz iki yarım küreye ayrılır. Beynin sol yanı bilim ve matematik gibi mantıkla alakalı işlerden sorumluyken, sağ yanı yaratıcılık ve sanatsal işleri üstlenir. Baskın olmayan taraftaki eli kullandığında her iki yarım küre daha eşit biçimde çalışmaya başlar. Ayrıca bu kısımlar arasındaki bağlantı güçlenir. Müzisyenler üzerinde yapılmış bir araştırmada her iki elini kullanan müzisyenlerde iki yarım küre arasındaki bağlantının yüzde dokuz daha gelişmiş olduğu görülmüştür. Daha iyi bir bağlantı vücudun iki yarısını daha koordineli biçimde kullanabilmeyi sağlar. Baskın olmayan eli kullandıkça beynin az kullanılan alanları çalışmaya zorlanır. Böylece kişi daha yaratıcı, daha sezgisel ve kendini daha doğru ifade eden birine dönüşür. Şu küçük değişikliklerle diğer elini ne kadar kullanabileceğini test edebilirsin. Çatal ve bıçağı farklı ellerle kullan. Saati diğer bileğine tak. Cep telefonunu taşıdığın cebi değiştir. Bilgisayar faresini diğer elle kullan. Diğer elinle diş fırçala. Bu saydıklarım dışında beynini geliştirmek için daha başka yöntemler biliyorsan yorumlar bölümünde bizimle paylaşabilirsin. Sevgi ve ışıkla kal.